Merhaba değerli takipçilerimiz. Aracımız Jeep Renegade. Aracımızın üzerinde bulunan Uconnect 5 inç sistemimizi devre dışı bırakarak yerine Alpine INE W720D model uygulamasını gerçekleştirdik. Cihazımızı inceleyecek olursak ana menümüz bu şekilde. Radyomuz, DAB radyomuz, AUX, Bluetooth müzik ve USB üzerinden müziklerimizi bu şekilde dinleyebiliyoruz. Ayrıca cihazımızın en önemli özelliği CarPlay desteklemesi. Bu şekilde radyoya gelecek olursak radyo ekranımız. Şu anda ben sesi kıstım telif yememek için videomuzda. Bu şekilde ekranımızı ikiye bölebiliyoruz. Bu tarafta radyomuz, bu tarafta navigasyon ekranımız mevcut. Tekrar ana menüye dönecek olursak Bluetooth'tan müziklerinizi ve telefon görüşmelerimizi yapabiliyoruz. Hemen CarPlay ekranımıza geçiş yapalım bu şekilde. Orijinal USB portu üzerinden kablo ile bağlanıp telefonunuza CarPlay'imizi bu şekilde Alpine ekranımız üzerinden çalıştırabiliyoruz. Uygulamalarımız bu şekilde. CarPlay'i destekleyen uygulamalarımız Telegram olsun, Google Maps, YouTube müziklerimiz, WhatsApp ve benzeri uygulamalarımız bu şekilde. Hemen haritaya giriş yapalım. Bulunduğumuz noktayı otomatik algıladı. Dilerseniz 2 boyutlu, 3 boyutlu, o size kalmış artık nasıl kullanmak isterseniz. Ayrıca zaten aracımızın üzerinde, Alpine marka modelimizin üzerinde kendi orijinal navigasyonumuz var. Dilerseniz kendi üzerinde bulunan navigasyonu da kullanabilirsiniz. Dilerseniz CarPlay üzerinden bağlanıp Google haritalarınızda kullanabilirsiniz. Aracımıza ayrıca geri görüş kamerası ilave ettik. Vitesi R pozisyonuna getirdiğimizde kameramız bu şekilde Alpine ekranımıza düşmekte. Park pozisyonunu aldığımızda tekrar nerede kaldıysa oraya dönüş yapmakta. Direksiyon kumandalarımız aktif durumda. Herhangi devre dışı kalma söz konusu değil. Bu şekilde direksiyondan sesi açıp kısıyorum. Radyo ekranına gelip kanal değiştirmeye bastığımda burada gördüğünüz gibi kanal değiştirmeyi de bu şekilde yapmakta. Bu araçlarda bilindiği üzere orijinal cihazı çıkardığınızda kilometre ekranımızda kilometre bilgisi yanıp söner. Bunda öyle bir hata söz konusu değil gördüğünüz gibi. Kilometremizde yanıp sönme söz konusu değil. Tekrar CarPlay'imiz. Ayrıca USB üzerinden videolarınızı oynatma özelliğine sahip. USB'mi hemen takıp bir video açıp onu da test edelim.
USB video moduna geçiş yaptığımızda burada gördüğünüz gibi Full HD çözünürlükte videolarınızı izleyebilirsiniz.